beş yüz otuz üçe geldi. <laughs> Öptüm seni.
Görüşürüz. Öptüm seni çok seviyorum.
Görüşürüz. Şimdi abicim, sen odayı kur. Sen beni yenersen sana e, seni klan alacağız. Belki de sana U C de atabilirim.
Berkcan bugün e, e, şey Yusuf abi de beni ekledi.
Efendim. Bak şimdi ben sana söylüyorum. Beni yenersen sana belki U C de atabilirim. Belki seninle klan alabilirim. Peki sen beni yenebileceğini düşünüyor musun? Ya sen ama çok güzel oynuyorsun. Çok güzel oynuyorsun. Bak ben sana en iyi oynayışımı yapayım. Sen beni zaten yenersin.
En iyi Arap oyuncu çocuklar bir de en iyi Türk oyuncu çocuklar.
Evet. Ya oralara beni sadece işte benim ismimden dolayı aldılar. Şimdi sana ne atalım, hangi V S atalım seninle? Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi P U B G oyunumuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi tatlış mı tatlış çok güzel bir benim izleyicim var. Dün onunla konuşmuştuk arkadaşlar. Bir şey demiştim ben ona, hani beni yenersen yenersen U C atarım ya da klan alırım. Yenemem abi falan filan demişti. Tabii ki ne yapıyoruz? Salıyoruz. Ye ye yenerse benim ne geçecek? Geçmeyecek. En azından zaten o da bu videoyu izleyecek. Sana buradan selam olsun. Seni seviyorum kardeşim. Yani sadece bir kere vuracağım. Onları salacağım. Tahminlerime göre de maç bittiğinde saldım falan da der ama ben elimden geldiğimce belli etmemeye çalışacağım. Sağına soluna çıkacağım ama hiçbir şekilde ona vurmayacağım.
Let's go.
Bu arada bir like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi Aa ya oho.
Cover me!
Ben ne kadar kolsuzum ya.
Ben kalsızım.
Hayır ben kolsuzum.
Bilmiyorum.
Ya sen de vuramıyorsun, ben de vuramıyorum.
Reloading! First point for the red team!
Oo. Kafama vurdu bir de. Çocukları mutlu edelim arkadaşlar. Bu arada kardeşimiz on yaşında. Tek yemedi Allah aşkına, vuruyordum valla. Hadi. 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 Oy, H S attı bir de. Fark etmesin ya. Vurayım bir kere arkadaşlar.
Nice shot!
Ay. Şimdi. Ay. Oy. dört bir. Gayet başarılı. Oo! Poker var.
Oy, A V M aldı.
Ben, ben hiç güzel oynayamıyorum.
Yo çok güzel oynuyorsun baksana beni vurdu. Oy bak bir daha vurdun.
Oo.
Senin canını yerim ya. Berkcan ben güzel oynayamıyorum diyor. Oy. Pokerman neler yapıyorsun be Doruk? Doruk. <laughs> Doruk ne yapıyorsun Doruk? yedi bir. Yani şimdi bir kere daha vurayım da şey olduğunu anlamasın hani böyle. Doruk. Doruk. Oy.
Expired! Cover me!
Bu arada çok tatlı arkadaşlar ya. Harbiden çok tatlı yani. Vur beni ah be. Ay. Ay. O ne ara geçtin oraya Doruk? <laughs> Ben ne kadar kötü rol yapıyorum ya. Oy Doruk. Arkadaşlar bu arada Doruk'la gameplay de gelebilir. İstiyorsanız tabii ki de. O, o. <laughs> Doruk. K D sıfır iki. Anladım abi.
Enemy down!
Doruk. Tamam.
Reloading!
Doruk neler yapıyorsun Doruk?
Abi çok kötü oynuyorum.
Yo çok güzel oynuyorsun işte Doruk bak.
Ben hileyi çok unutmuşum.
Yo ay Doruk ne yapıyorsun?
Tabanca çekmek var mı?
Var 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 var. Hayır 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 vurama vurama vurama.
Cover me!
Ay Doruk.
<laughs>
<laughs> Nasıl gülüyor senin var ya gülüşüne kurban. A V M var yine Doruk'ta Doruk. Ay A V M. Bu arada Doruk'u tanısanız da cidden çok seversiniz. Çünkü çok dürüst. Yani annesine babasına cidden buradan saygılar sevgiler. Ayağına vurdum Doruk'un. Huy kafama. Doruk cidden çok saygılı. Bir kere bile ağzından duymadım. Cidden helal olsun Doruk'a da. Oy Doruk.
Abi.
Ay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok saygılı. Cidden güzel bir çocuk ya.
Killing spree for the red team!
Ben hile yaptım yine vuramadım bak. Bak bak hile yaptım yine vuramadım. Tamam.
Belki ses bug'ı oluyor bende arada.
Ne dedin abicim?
Arada ses bug'ı oluyor bende.
Tamam bir şey olmaz. Bu arada Doruk galiba on yaşındaydı. Doruk. Doruk beni vuracak. Ayağına vurdum yine Doruk'un. Doruk benim de ayağıma vurdu. Akrep çekti, vuramayacak. Ah be. Helal sana Doruk. <laughs> Doruk. Güzel bir vuruş daha bana. Oy, tam akrep çekerken Doruk'u vurdum. Güzel. O hocam A V M.
Kill!
Oy. <laughs> Doruk. Maçı çeviriyormuşum. Doruk. Vuracağım seni böyle. Vuramadım. Vurdum Doruk'a bir tane bacağına.
Dead!
Yine vurdum bacağına. Lan çocuğun ben önüne sıktım, çocuk öldü.
Cover me!
Bu nasıl kötü bir oyundur. Tamam tamam. Doruk'tan güzel hareketler Doruk. Doruk geliyor. Doruk. Vuramadım. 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 Oyun mermi bitti. Zigzag yapmama rağmen vurdu. Bu arada Pokemon'un anlamı galiba hani Pokemon'dan esinlenmiş. Vuramadım yine. Yine vuramadım Doruk.
The red team is in the lead.
yirmi altı helal. O kadar öpü. Doruk'tan <laughs> Doruk. <laughs> Doruk.
Target down!
yirmi bire yedi.
Reloading!
Abi hile yapıyorum yine vuramıyorum. Ay. <laughs> Vursaydım Doruk. Oo.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Zıplayacak. <laughs> Nasıl biliyorum zıplayacağını? Tamam. Allah. Son mermi be, mermi bitti. Doruk kazandı.
Red team victory!
Yorumlarda bir Doruk kalp spam alırız arkadaşlar. Şöyle bir de davuk atalım. Davuk.
A few moments later.
Aynen ha.
Ben, ben bayağı iyi oynadım yanlışlıkla.
Yo sen çok iyi oynadın vallahi, helal olsun.
Herhalde. Diyeceğim. E, sen bana istekten önce veya klanı mı alacaksın şimdi?
Sor. Şimdi sana bir sürprizimiz olacak.
beş yüz otuz U C'ye geldi. <laughs> Bu da bizden sana küçük bir hediye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. E şimdi sen kaç hocam var şu an?
beş yüz otuz. Acaba N D alabiliyor muyum?
Rica ederim abicim.
Ederim.
Rica ederim.
Ben yüz seksen istemiştim.
yüz seksen istemiştin ama biz de sana bir kıyak geçtik. beş yüz U C'cik yükledik.
Tekrar.
Efendim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Şimdi sen onu istediğin...
Adımı değiştirsem.
Evet.
Ne? Sen söyle.
Diyor sen bir şey... Diyor sen söyle, ben bir şey söylemeyecektim.
Yok yok. Şey, ben şimdi bunda ismimi değiştirsem sen beni klana alabilir misin?
Evet. Alırım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abicim.
İlk defa anne babamdan başka biri bana hoca aldı.
Çok saygılar sevgiler anneme ve babana. Senin gibi çok tatlı bir çocuk yetiştirmişler.
Ben aldım isim kartını.
Ve çok saygılısın. Al.
Buz Pokemon yapılsını. Tamam.
Evet.
O değiştirildi.
Sen bir çık gel bakayım buraya be. Os Pokerman.
Geldim.
Şimdi sen o klandan çık, alayım seni, klana alayım gel.
İşte.
Hemen alıyorum seni, <laughs> bekle. Klan. Boss Pokerman, ee, seni klana aldım. Şey yolladım bak, sen davet yolladım.
Sen geldi. Kabul et. Sana katıldım.
Başka bir gün başka bir V S'de. Tebrik ederim, çok güzel oynadın. Ellerine kollarına sağlık.
Bir, bir sen videoya mı aldın?
Evet.
Aa, videoya çıkacağım.
Annene ve babana çok çok selamlar söyle. Var mı benden başka bir isteğin?
Benim yok ama sen bilirsin.
Senin yok mu? Tamam o zaman kendine iyi bak. Bu o son hücrelerde istediğini yapabilirsin. Tamam mı? Hadi görüşmek üzere.
üç yüz elli hocam.
Öptüm seni.
Görüşürüz. Öpüyorum seni, çok seviyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Abi gördüğünüz gibi bir çocuğu mutlu etmek bu kadar fazla basit abi ya. Tatlı, çok saygılı. Cidden helal olsun. Ailesine sevgiler, saygılar, cidden çok güzel bir çocuk yetiştirmişler. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.